İzmir'in Bergama ilçesinde eşinden devraldığı köy kahvesini on yedi yıldır işleten Zühre Tetik, işine olan tutkusuyla dikkat çekiyor. İlçe merkezine altı kilometre uzaklıkta yer alan ve tarım ve hayvancılıkla geçinen Kırsal Yalnız Ev mahallesinde bulunan köy kahvesine gelenleri elli üç yaşındaki Zühre Tetik karşılıyor.
Hoş bulduk ablacığım, hayırlı işler.
Üç çocuk, altı torun sahibi Tetik, kırsalda erkek işi olarak görülen kahveciliği başarıyla yapıyor. Tarımla uğraşmayı da sürdüren Zühre Tetik, gün doğumuyla uyanarak tarlasıyla ilgileniyor, öğlene doğru kahvehanesini açıyor. Temizliğin ardından kahvehanesinin sobasını ve ocağını yakan Tetik, çayını demleyerek müşterilerini ağırlamaya başlıyor. Köyde erkeklerin yanı sıra kadınların da ilgi gösterdiği Zühre Hanım'ın kahvehanesi müşterilerine bir aile ortamı sunuyor.
Çocuklar ufaktı. Ben işe falan gitmiyordum. Eşim bu kahveyi tuttu. Çalışıyordu. Ben hadi eşim gelirse dedim kahve açayım. Temizliğini yapardım. Açıyordum. Sonra sonra alıştım. Eşim dedi ben devamlı çalışayım dedim. Sen kahveye bak dedi. Kahveye baktım ben devamlı. Çalışıyordum da. İşte sabah yine aynı dediğim gibi kalkıyordum. Dört buçukta beşte kalkıyordum. İşe gidiyordum. Bir yakın komşulara gidiyordum. on ikide geliyordum. Çünkü köy yerinde geç toplanıyorlar, çalışıyorlar. Geliyordum, açıyordum burada kahvemi, temizliğimi yapıyordum. Ondan sonra müşterilerim geliyordu. Hani bana dedi, sen çay mı çalışıyorsun, mu kahve çalışıyorsun, yorulmayayım mı diyorlardı. Ben de yorulmayayım dedim. Bazen böyle diyorlar, üç kişi, dört kişi oluyor, dördüncüyü bulamıyorlar, bana diyorlar. Biz arkadaş ol diyorlar, ben size gösteririk diyorlar. Ben tamam dedim, oturayım. Onlar bana göster, ben sonra dedim, e siz bana gösteriyorsunuz ama ben bana kardeşlik yapıyorsunuz diyeyim. Sonra sonra alıştım onların oyunlara baka baka. Öyle git onlarla bakayım, takılayım. Yani nasıl desem, eşim diyor artık bırak kaybı diyor, yorulun diyor. Çalışayım bak diyor, hem kaybı hem de ayakta durun devamlı diyor. Ben de olsun diyeyim, ben yorulmayayım, çalışayım diyeyim. Hem çalışmayı seveyim, hem kahveye bakmayı. Özellikle kahveye bakmayı çok seveyim. Şimdi evde bile oturduğum zaman aklım burada kalıyor. Gideyim kahvemi açayım diyeyim. Hani müşterilerimi de çok severim. Hani o yüzden hiç şey yapmayayım. Severek bakayım.
Biz onu kahveci olarak görmüyoruz. O bu köyün gençlerin, yaşlıların bir annesi gibi. Sadece bizim önümüze çay getirip para alan bir karakter değil. Örnek veriyorum, benim cebimde para yok. Anne bana oradan beş yüz T L para ver borç.
Veyahut da bunu hiç çekinmeden yapabilen bir karakter zaten yani. Önümüze bir bardak çay koymakla bunu herkes yapar. Önemli olan insanlara kendini sevdire on numara bir esnaf olması. Aynen ya, o, o zaten kendini görüyor. Mesela biz burada üç kişiyiz oturuyoruz. E dördüncü okey oynamaya adam lazım. Bize üç kişi oynanmıyor bu okey. Anne bize dördüncülük yapar mısın? He he oğlum geliyor oturuyor bizle beraber. Çay istediğimizde kalkıyor gidiyor çay alıp geliyor. Ondan sonra oyuna devam ediyor. Şimdi köy yerlerinde bu pek hoş karşılanan bir şey değil. Ama bizim o annemiz olduğu için kimse bunu yadırgamıyor.
Benim eşim de akşam oynarken parasına mı oynuyordu? Bir bize söyledi. Ben dedim vallahi görmedim, bilmiyorum dedim.